Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu videomuzda hava filtresini açtığımızda hava filtresinde yağ görmek. Yani yağ görmek değil, şöyle hava filtresini buradan açıyorsunuz ya arkadaşlar. Hava filtresinde bir siyahlaşma, bir şöyle yağlı, hani motor yağı e, değiştikten sonra dahi şöyle iki bin kilometre falan kar, kararmaya başlıyor ya, aynı onun gibi şu hava filtresini açtınız, hava filtresinde yağ görüyorsunuz. Rengi süt beyaz koydunuz ama bir hafif siyahlaşma var. Hava filtresine yağ nasıl geldi? Bu yağ geldiyse, hava filtresine yağ geldiyse bu araç turbo mu yedi? Turboda bir sıkıntı mı var? Veya motorun herhangi bir yerinde sıkıntı mı var? Onunla ilgili arkadaşlar bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu hava filtresini değiştiriyoruz ya, bembeyaz yerine koydunuz. Neyse bin kilometre, iki bin kilometre yaptınız. Açtığınızda bir e, kremsi renk, böyle bir siyahımsı hafif bir renk gördünüz. Bir e, işte baktırdınız ettiniz, orada bir yağ hissiyatı var. Bir yağ gelmiş gibi böyle bir yağlanma olmuş hava filtresinde motor mu inmesi gerekiyor? Burada arkadaşlar yapmanız gereken, bakın şu hava filtresinin önünde herhangi bir şey yok normal şartlarda. Hava filtresi direkt rezonatörden havayı çekiyor. Buradan temiz bir şekilde alıyor. Yalnız orada turboya veriyor. Bu turboya çekilen hava arkadaşlar bakın. Hani bir anda hemen kayboldu, motora gitti mi? Arkadaşlar gitti. O motor çalıştı. İlerlemeye devam etti. Yalnız bakın Euro motorlarda bu hani uluslararası emisyon değerlerince araba üretiminde E G R sistemi diye bir malzeme var. Onu biliyorsunuz başta şurada valfimiz, boğaz kelebeğin altından da girişimiz var. İkinci olarak şurada bir tane partikül filtremiz var. Partikül filtresini zaten hepimiz biliyoruz. Hemen turbonun tepesinde. Çıkan egzoz gazını, katı yakıt ya mazot, onu süzüyor. Arka tarafa temiz bir hava gibi hiç gözle görünmeyecek şekilde bir yakıt e, çıkışı sağlıyor. E G R partikül dedik ve daha sonra hani bu Euro motorlarda arkadaşlar şurada bir tane P C V valfi var. Şöyle bir dakika gör. Şurada arkadaşlar bakın. Şu boru buradan geçiyor ya. Külbütör kapağından çıkıyor. Yani motor yağ buharı. Şuradan direkt hava filtresine bağlanıyor. Çekilen havayla beraber turboya kompresör sağlanıyor. Alttan interkol yapılıp şuradan yukarıdan borudan Şuraya boğaz kelebeğine aktarılıyor. Bu aktarma esnasında arkadaşlar şu D P F partikül filtresinde E G R sisteminde bir yoğunluk, tamam mı? Bir yoğunluk. Jenerasyon hani sürekli ben öneriyorum. Ara sıra manuel, yani arabanız manuelse zaten üçüncü vites üç bin devir on on beş dakika, haftada bir on dakika falan gidin. Dizel araba. Hele kısa mesafe şehir içi on dakika on beş dakika gidip iş yerine varıyorsanız vesaire vesaire yani. Jenerasyon yapmak zorundayız. Dizel araç sahipleri, partikül filtresi olan arabalar. Yani bütün şu anda her araçlar zaten partikül filtresiyle çıkmaya başlıyor. Çıkıyor da zaten. Daha sonra arkadaşlar şuradan yağ buharı geçti ya. Bu yağ buharı çevriliyor turbanın içerisinden. Mutlaka soğukken buradan yağ buharı gelmez. Hava gelir. Daha önce videolar yaptık ya. Soğukken şu kapaktan yağ buharı gelmez. Sadece hava gelir. Motor ısındıkça düdüklü tencere gibi suyun buharını püskürtür. Aynı onun gibi, yani o mantıkla gidin. Burada arkadaşlar çevrilme esnasında üç tane malzeme E G R, P C V valfi, D P F. Bunlar motor dışarına, dışına aktarılamıyor. Onu da öğrenmiş olduk yani. Yani dışarıya öyle kafasına göre yeni araçlarda salınamıyor. Bu esnada, bu çalışma esnasında arkadaşlar çevrilen turbo tarafından kompresör yapılan yağ zamanla şu kalın borunun içerisinde yağ buharı oluşturduğunda tam motoru stop et, çalıştır, stop et, çalıştır. O partikül filtresindeki yoğunluk, rahat gazın çıkamaması, çıkamıyor da zaten. Hele tıkanırsa hiç çıkamaz zaten, motor arıza ışığını yakar. Onu da zor yakar. Eğer, eğer yani motor arıza ışığı, onunla da ilgili video yaptık. Motor arıza ışığı benim yanmıyor, partikül filtresi E G R'nin M G R tıkanık değil diye e, düşünmeyin. yüzde altmış yüz yetmiş dolar çok be-, <laughs> kesinlikle belirti vermez. Rezistans kendini göstermez. Daha sonra arkadaşlar arızaya düşüverir. E, iki bin yirmi beş model üzerinde e, ya da iki bin yirminin üzerindeki araçlar AdBlue sistemiyle de donatılıyor arkadaşlar. O yüzden daha çabuk arızaya düştüğü için daha çabuk belirtiler verir. Bu döngü içerisinde arkadaşlar yağ buharı şuradan hava filtresine bir o siyahlaşma, tozu da çektiği için bir siyahlaşma yapıyor. Zaten hava filtresinin değişimlerinde orada seziyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Yağ buharının hava filtresine ulaşması. Ama komple bir yağ varsa, tamam mı? Böyle balçık, motor yağı buraya balçık yapmış, araba tekliyor. Bunlar sıkıntılı şeyler arkadaşlar. Burayla o yağ buharını, buradaki abi siyahlaşmayı Kesinlikle, tamam mı? Kıyaslamayın. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ha, şimdiki buradaki yağ buharını gördük. Motor inmesi gerekiyor mu? Asıl o konuya gelelim. Yani turbo inmesi gerekiyor mu? Yaklaşık bir kırk elli bin lira masraf var mı bu arabada? Kesinlikle yok. Sakın düşmeyin. Yani bu konuda da zaten ustalarımız da e, hani e, daha teferruatlı araştırmasına ya da bu konuda daha titiz davranmasını istiyorum. Çünkü bir motor, onlar benden daha iyi biliyor. Turbo veya motor yediğinde, yani şu motorun içerisinde bir şey olduğunda veya şu turbo bozuk olduğunda, şu yağ çubuğunu daha önce videolarımı çektiniz ya, şurada yağ ma kalmaz. Motorun yağsını bir, yani şöyle bir siz beş elli yüz kilometre gittiğinizde zaten egzozdan kara dumanı basarsınız. Çok feci şekilde basarsınız. Motorda tekleme, yani o siz turbo dağılacak, yani en son olay hani ambelle ilgili, ama öyle bir şey yok. Hava filtresi ya, buraya yağ buharı gelmiş. Kesinlikle motorda bir şey yok. Yani kesinlikle kurcalamayın. Motoru kurcalamayın. Turboyu kurcalamayın. Veya arabanın değişik akla gelebilecek şu hortumu değiştirmeyin. Hava filtresi kazanını değiştirmeyin. İnterkolü değiştirmeyin. Yani oradan turboyla müdahale etmeyin. Turboyu değiştirmeyin. Revize ettirmeyin. Bunların hiçbiri ne gerek yok. Bu konuda düşmeyin. Herhangi bir şekilde burada sıkıntı yapılabilecek bir durum yok. Aracı kullanmaya devam edin. Zaten e, böyle yoğunluk gördüğünde ne yapıyoruz? Buradaki hava filtresini değiştirebilirsiniz. Daha sonra jenerasyon yapıyoruz. Buna dikkat edin. Jenerasyon yaptığınız sürece bu yağ buharı olmak zorunda. Tamam mı? Yağ buharı olmak zorunda. Şurada P C V valfi var ya. Motordaki yağ buharı bir yere gidemiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Doğruca interkole oraya buraya bir yağ buharı oluşuyor. Eğer söz konusu tıkanıklık egzoz çıkışını iyice kapatmaya başladıysa çıkamayan gaz motoru zaten çekişten düşüreceği bildiği gibi egzoz gazının atılamaması, turbonun motor arabası arabayı devirlendirememesi gibi şeyler çıkmaya ortaya başlar. Kendini belli eder. Motor çok sesli ve gürültülü çalışır, yumuşak çalışmaz. Çok tuhaf çalışır. Öyle bir yumuşaklık olmaz. Bilginize arkadaşlar, kafaya takmıyoruz. Herhangi bir şey sıkıntı yok. Motor veya turboyu indirmiyoruz. Haberiniz olsun. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım.